Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugünün Miraç kandili olması hasebiyle önce tüm İslam aleminin miracı hayırlı mübarek olsun. Bugün bizlerin de inşallah miracı olsun. Miraç ile alakalı bilebildiğimiz kadarıyla bilgi vermeye niyet ediyoruz. Kardeşlerim, Kur'an Muhammedi bilincin doğumunu anlatır. Sözümüzün en başında en doğrusunu Allahu Teala bilir diyerek Kur'an Muhammedi bilincin aleyhisselam doğumunu anlatır. Doğum içinde doğum, ölüm içinde ölüm. Sohbet boyunca bu söz böyle hafızamızın bir yerinde kalsın. Doğum içinde doğum, ölüm içinde ölüm. Allahu Teala Kutsi hadisinde buyurur ki, bilinmeyi murad ettim ve bütün mahlukatı var ettim. Bize maksadı ilahisinin bilinmek olduğunu iletti. İşte bilmeklik halini şu anda bu dünyada yaşıyoruz. Bilmeye çalışıyoruz. Olan biteni bu dünyada anlayıp idrak etmeye çalışıyoruz. O yüzden bu meseleyi anlamada az önce söylediğimiz ölüm içinde ölüm, doğum içinde doğum. Bu meseleyi anlamada bu söz bize inşallah yardımcı olacak. Bu dünyadaki her insan milyonlarca spermin arasından yumurtaya erişip dünyaya doğmaya hak kazandı, değil mi? Hepimiz milyonlarca spermin arasından birinci olarak yumurtaya eriştik ve dünya alemine gelmeye hak kazandık. Duha suresinde seni yol bilmez iken doğru yola iletmedik mi buyurur. İşte milyonlarca spermin yol iz bilmeden yumurtaya doğru giderken o şaşkınlık içerisinde içlerinden bir spermin yumurtayı bulması, doğru yola iletilmesi ve o andan sonra başka bir aleme geçmesi. Spermin yumurta öncesi hali başka bir alemdeydi. Yumurtayı bulduğunda o andan itibaren başka bir aleme geçiş yaptı. Anne karnında 23'ünü anneden, 23'ünü babadan alarak 46 kromozomla bir zigot oldu. Ona ruh üflendi ve orada da gideceği başka aleme hazırlandı. Safha safha alemden aleme ölüp doğdu. Bir yerde öldü, bir yerde doğdu. Sperm yumurtayı bulduğunda öldü, anne karnında doğdu. Anne karnında da belirli bir aşamadan geçmeye başladı. Bir sonraki safhaya ulaşabilmek için anne karnında anne ile bebek arasında oluşması gereken bir göbek bağının oluşması icap etti. Eğer göbek bağı oluşmazsa o çocuk bir sonraki aleme geçmeye hak kazanamaz. Bu yüzden göbek bağı önemli. Göbek bağı oluştuğunda anne karnında çocuk gideceği diğer dünya alemi denilen alemi tanımaya çalışır. Anne dünya nimetlerinden yer ve henüz dünyayı bilmeyen çocuk da o yediği nimetleri göbek bağı vasıtasıyla tadar. Daha dünyaya gelmeden dünyayı tanır, dünya nimetlerinden yer. İşte kardeşlerim, bu doğumun bir safhası, bir de bu dünyada da işte doğum içinde doğum, ölüm içinde ölüm dedik ya. En'am suresi 122. ayetinde Allahu Teala buyurur ki, ölü iken dirilttiğimiz ve insanlar arasında yürüyebilmesi için ona bir nur verdiğimiz kişi hiç karanlıklarda kalıp bir türlü çıkamayan kimse gibi olur mu? Yani dünyadayken, ölü haldeyken dirilen bir insandan ve o insanlar arasında gezinebilmesi için yanına bir nur verildiğinden bahseder. Bu da Allahu alem insanın kuyruk sokumunda bir kemik, acbu zenab. O noktada kardeşler Allah'ın hay esması tecelli eder. Hay esması orada aktif olur. İşte dünyada ölüyken Bir anda dirilir. Ama nasıl olur? Ben zaten diriyim, yürüyorum, görüyorum, işitiyorum. İşte dedik ya, doğum içinde doğum, ölüm içinde ölüm. O hay esmasının aktif olmasıyla başka bir aleme uyanır dünyadaki insan. O andan itibaren duyduğu, işittiği, idrak ettiği önceki haline hiç benzemez. İşte hay esması aktif olduğunda yavaşça yukarıya doğru o enerji akmaya başlar. Kardeşlerim, nasıl ki insanın zahiri organları var, kalp, ciğer, dalak, pankreas vesaire. Aynı bunun gibi ruhaniyetimizin de organları var. Biiznillah. İşte arif olan zatlar bu noktaları keşfetmiş, şöyle bildirmiş: 7 tane ana merkez. Birincisi sol göğsün 4 parmak altında kalp letaifi. İkincisi sağ göğsün 4 parmak altında ruh letaifi. Üçüncüsü sol göğsün 2 parmak üstünde sır letaifi. Dördüncüsü sağ göğsün 2 parmak üstünde ruhumuzun hafi letaifi. Şuradaki boğaz çukurumuzun 2 parmak altında da ruhun ahfa letaifi. İki kaşımızın arasında nefsin natıka, nefsin bir başının burada olduğu söylenir. Aynı zamanda orası idrak merkezidir. Olanı biteni idrak etmenin merkezi oradır. Allahu alem. Ve son olarak bebekken doğduğumuzda yumuşaktı, sonradan sertleşen bıngıldak noktası. Tepe. İşte bütün bu 7 ana merkez, letaifler insanın üzerindeki cevheri. İslam'da letaif, Allahu alem Doğu kültüründe de çakra demişler. İşte kardeşler, o acbu zenat kemiği noktasından hay enerjisi aktif olur, yavaşça yukarı doğru akmaya başlar. Bu bir anda olmaz. Bir hayat yaşar insan.
O letaiflerin dengeye gelmesiyle yavaşça o yol açılır ve iki kaşın arasına kadar çıkılır. Bu aynı zamanda sırat-ı müstakimdir. Şura suresi 52. ayetinde Allahu Teala buyurur ki, sen şüphesiz dosdoğru yolu